Lifty ve Scoop, robotlar ve Leia oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Kar yağmış. Arabalar şapkalarını takmış bir yere gitmeye hazırlanıyorlar.
Bir şeyler atıştıralım. Kurabiye. Oo.
Şimdi olmaz. Daha gelmedik.
Scoop, kimi gördün?
Nereye gidiyorsunuz?
Dağlara çıkacağız. Sen de gelsene.
Hayır. Benim duyduklarıma göre orada korkunç kardan adam yaşıyormuş.
Aa.
Arabalar korkunç kardan adamın olmadığını bildikleri için gülüyorlar.
Nasıl istersen. Biz gideceğiz. Oy oy.
Güle güle.
Görüşürüz.
Aa, Leo sarı kapıları düşürdü. Dağlar. Scoop yukarı çıktı bile.
<laughs>
Leo kasasındaki parçaları indirdi. Ne yapacağız?
Teleferik.
Direklere tel halat bağlanacak. Halata kabinler asılacak ve arabalar kabinlerin içinde dağın tepesine çıkacaklar.
Direkler tamamdır.
Bu kabin. Bağlaç. Bu parça kabini ve halatı birleştiriyor. Rampa. Rampayı kullanarak arabalar kabine girebilecekler.
Tel halat. Ha ha! Robotlar dağa çıkmaya çalışıyorlar. Bu hiç de kolay değil. Robotlar, siz de teleferiği yapmamıza yardım etsenize. Aferin! Bir rampa daha getirdiler. Ve kontrol kolunu. Rampa yerinde. Kabinde tel halata takıldı. Scoop, teleferiği çalıştır. Harika!
Hı.
Aa, bu kabinin kapıları yok.
Hı?
La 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 la. La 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 la. Ha.
Bunlar Leo'ya lazım olan kapılar.
Of. Ha? Ha. Götürmem gerek.
Lea çok nazik. Dağlara çıkmaya korkmasına rağmen arkadaşlarına yardım etmek istiyor.
Hı?
Orada neler oluyor? Üşümeye başladım.
Aa.
Robotlar kapısı olmayan kabine biniyorlar. Böyle olmaz. Bu çok tehlikeli.
Scoop, dur. Geri al.
Aha.
Aa.
Oo. İyi ki kimseye bir şey olmadı.
Evet,
Bu yanlıştı.
Bakın ne buldum. Sanırım bunlar sizin.
Teşekkürler. Peki kardan adamdan korkmadın mı? <laughs>
Kapılar yerinde. Robotlar çok seviniyorlar. Dikkat! Kapılar kapanıyor ve gidiyoruz. Teleferiğe binmek eğlenceliymiş. Ne oldu? Robotlar bir şeyden korktular.
Tekrar aşağı iniyorlar. Çok ilginç.
Korkunç kardan adam. Ay.
Lea, korkma. Bu Scoop.
Kurabiye.
Robotlar, kardan adamdan korkmanıza gerek yok. Artık kayabilirsiniz. Bakın, robotlar ve arabalar pistte kayıyorlar. Aa, kar yığını. Boom! <laughs> Robotlar kara saplandılar. İki korkunç kardan adam daha. Dağlara çıkıp kaymak çok eğlenceliymiş. Teleferik yapmamız iyi oldu.